Hadi bak.
Ben son saldırımı yapacağım! Ve son bir kez zamanı durduracağım! Zamanı durdurduğum dokuz saniye içinde bunu bitirmeliyim! Zarya!
Çok iyi geldi abi. İkisi de çok iyi.
Bakalım Jotaro. Bitirmenin vakti geldi. O sigaraya benimle taşak geçmeye nasıl cüret edersin?
İkisi de çok iyi.
Şimdi de gazoz mu aldın? Ne zaman? Adi köpek! Ne haklı? İyi madem. Elimi açıyorum.
Abi erken final ya.
İşte benim elim. Oo birader. Arttırmam daha bitmedi. Ne? Ne? Arttırmak mı? Arttıracak bir şeyim kalmadı ki.
Bu çok iyi ya.
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum. Ne?
Bu çok iyi abi. Yol silinir değil ya.
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
Ben ben buna çok gülüyorum ya. Anamın ruhunu ortaya. Bir tane daha var güldüğüm onu.
Benim adım
Abi Ezdif.
Benim adım Yoshikage Kira. Ben otuz üç yıllar eskisiyim. Benim evim Kuzeydoğu seksiyonunun içindenim. Moriyuhu nerede tüm villalar. Ve ben değilim evli.
Ve ben değil.
Ben çalışıyorum olarak bir eleman için cameo mağazaları. Ve ben ev alıyorum her gün tarafından sekiz P M inde en sonunda. Ben içmiyorum sigara.
İndi en sonunda.
Ve ama ben <clears throat> bazen içiyorum. Ben içindeyim yatağın tarafından on bir P M. Ve yapıyorum emin ben alıyorum sekiz saatlerin uykusu. Hayır fark etmez ne. Sonra elde etmektenin ılık sütü ve yapıyorum bu hakkında yirmi dakikaların <coughs> genişletmeleri önce gitmek yasak. Ve ben genelde etmek
Yapmamız gereken tek şey onu elden çıkartmak. Dogi! Lütfen beni affedin! Kakyo'yu sonra geri verdim zaten! Her şey artık normal! Affet beni lütfen lütfen lütfen!
Affetmeyeceğimize! Neden bizim...
Normal! Affet beni lütfen lütfen lütfen!
Affetmeyeceğimize! Neden bizim ruhumuza bakarak öğrenmiyorsun?
Hayır, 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 hayır. Sana bir sorum var. Sağ mı vuracağım, sola mı? Tahmin et bakalım. S -s Sadece bana sağ elinden hızlıca vur lütfen. Hayır, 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 hayır. S solunla mı? Hayır, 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 hayır.
Tanrı bakalım.
İkisiyle mi? Evet, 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 evet. Evet. Ba bana onu onu mu yapacaksın? Evet.
Abi.
Problemler uyuyorum kadar sabah sadece beğenmek bebek. Ben uyanıyorum.
Üzgünüm ya.
Uyan yeteneğini göster.
O yeniler gelmiş.
Beni uyandırdığın yeteneğini göster.
Taştan uzak.
Evet, ortaya çıkarabilir misin? Gücünü yani.
Anlıyorum ama bir işe yaramaz. Seni uyandırmak zaten yeterince zordu. Kapıyı kırmam imkansız.
Hayır, sadece ortaya çıkar. Evet, aynen.
Abi çok kaliteli ya.
Devam et. Birazcık daha çıkarabilir misin? Azıcık bana doğru yakınlaştır. Az sola daha kaydırsan tam olacak. Tamam, yeter. Yerinde değil ama yeterince yakın. Şimdi bu odadan çıkabiliriz. Bu benim standım Yıldız Platinum.
Şimdi sağdakini kes. Ciddi oldu abi. Çok ciddi geldi.
Kayan yıldızlar toplandığında asırlık bir kader uyandı ve kana susadı. Korkuya hükmeden.
Aa siktir ya. Oğlum ya. Açık duracak sandım nedense. Dinleyemedik. Onun linkini...
Hey Jotaro, o kirazı yiyecek misin? Eğer yemeyeceksen bana ver.
Abi bu accurate bir Jojo fanı seslendirmesi.
Burada açlıktan ölüyorum. Oh, dikkat et Jotaro.
<laughs> Ses
Şaka yapıyorum. <laughs> Sadece şaka yapıyorum. Sevgili Jotaro. Yala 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 yala.
O, o. Kakyoin gibi ama tamamen başka bir kişilikte.
<laughs> Burası çok gold ya.
Kakyoin gibi ama tamamen başka bir kişilikte. İşte burada. Senin o aptal bakışın. Sevgili Jotaro. Bin Kakyoin. Teleferik burada. Sana bin dedim. Yoksa sana ora ora yaparım. Senin için bir biletim var. Al ve kaybol. İşte şimdi ele geçirildin. Vaham.
<laughs> Vuham ya.
Ne?
Sağdaki nasıl?
Patla patla. Patla patla. Patla patla. Patla patla.
Parıldayan adalet tutuşur kalbimde. Yaşamak
Çok kaliteli. <laughs> Bana gelmedi. Abi gene kaliteli. Zahando'yu görünce kaliteli intro yapmış onlar. Dayan.
Kaderin kuvvetli zincirleri tutsak etti tüm hayallerimi.
Bunları yapan insanların ruh saglığından endişe ediyorum.
Bak bir de sa- sağdakine bak şimdi.
Jotaro! <laughs> Senin kafa. Şuradaki kıza bir bak. Benim standım aşıklar o kızın kulağına girdi.
<laughs> Bir de farklı hesabı.
Ve beynine doğru ilerliyor. Sakın hareket etmeye kalkma Jotaro!
Jotaro.
Şimdi bu bıçağı senin sırtına saplayacağım. Bir daha asla hareket etmeyeceğinden emin olacağım. Götü
Jojo dublajda niye böyle? Bu bunun raconu bu ya çok.
yersek yıldız küresine saldırmayı dene. O kızı öldürürüm. Asla küçücük bir çocuğu öldürmezsin değil mi? <laughs> Hayır, hayır.
Ya ilahi, tamam. Dene hadi.
Lan oğlum anlamıyor musun? Sana hareket etme mi? Demiş, demiş.
Ne oldu lan top? Hani bıçaklayacaktın beni? Aynı böyle.
Tamam dur dur. Hepsini izlemiyorum ki finallere kalınca.
Vücudum hareket etmiyor.
Jojo farkı abi.
Abi. <laughs> Abi. Hiç şansı yok ya soldakinin.
Taşakstar! Jonathan Taşakstar! Anasının amına kadar koşuyor! O sert, çelik gibi taşaklarına yapıştılar.
Çok kötü oğlum ya. Ama sağ.
Ama
yedi sayfa beyhude.
İnanç anlamsız bir hurafe.
Olmaz abi.
Sen bana zarar vermeyeceğini söz vermiştin. Yerini bil. Öyle bir saçma senin gibi bir adam için fazla iyi. Aa! Manyak orospu. Beyhude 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 beyhude
Tokatlıyor amına koyayım ya.
Beyhude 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 beyhude.
Tamam dur bekle. Abi bu bu, bu video. Bunun hepsini niye biliyorum ya?
Kuze sere kellet benim. Giorno Giovanna. Kürdo Crimson.
Ses efektlerini kendi yapması.
Ay kurban olurum ben oğluma.
Ulan orospu!
Tövbe tövbe.
Kendi sıçtığını yavaşlama be yarrak.
Ay baş üstüne tosunum. Hadi yolun açık olsun, önünü kapat.
Ya ilahe illallah estağfirullah.
Abi ikisi de çok kötü ya. İkisi de çok kötü ya ama Kürdo Crimson diyeceğim ya, sağdaki daha cringe yaptı. <laughs> Yeni round. Komik mi?
Kayan yıldızlar toplandığında
Biz burada güldük ama bu ciddi olabilir.
Yolculukta zincirler bağlı sımsıkı karmanın.
Abi burada şu var ya.
Kakıyorsun gibi ama tamamen başka bir kişilikte. İşte burada.
Kakıyorsun gibi ama tamamen başka bir kişilikte.
Ama ama
Burada kendini tokatlaması çok plus.
Olan şey de ne?
Demek niyetimiz olmadı. Aşağılık pisliksin. Borçlu olduğun hesabı
parayla ödeyemezsin.
Aa burada da masa dövülmüş ya. <laughs> Burada da masa dövülmüş abi. Aynı kulvarda yarıştıklarını şimdi fark ettim. Abi hiç affetmez ya.
Bakalım Jotaro. Bitirmenin vakti geldi.
Arttıracağım.
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
Ben biraz sesi açayım mı?
Geç.
Zor.
Jonathan Taşakstar anasının amına kadar koşuyor. O sert çelik gibi taşaklarına yapıştı.
Burada topu attığı yer çok iyiydi.
Tut lan!
Topu fuck buddy'sine yolluyor. Orospu!
Steps yapma orospu çocuğu.
Kızın evi boş boş.
Sol abi.
Ben otuz üç yıllar
O kadar eforsuz ki bu. Bayılıyorum ya.
eskisiyim.
Jonathan Taşakstar.
Benim evim Kuzeydoğu seksiyonunun içindenim. Moryuhu nerede tüm villalar. Ve ben değilim evli. Ben çalışıyorum olarak bir eleman için cameo mağazaları. Ve ben ev alıyorum her gün tarafından sekiz P M inde.
Yatağın yatmak sol tarafında. <laughs> Her gün tarafından sekiz P M indi en sonunda.
Ev alıyorum her gün tarafından sekiz P M indi en sonunda. Ben
Lan bunu biz yapmadık mı? Ha, ha siktir ya, doğru, bu, bununla bu değildi.
Ama ta o o
Gibi.
Ama tamamen başka bir kişi.
Ama bunun bu, bunun bu kısmı iyi ya, ama bunun adam mikrofonu dövmüş chat. Buna saygım sonsuz. Oh no.
Bakalım Jotaro. Bitirmenin vakti geldi.
Abi.
O sigaraya benimle taşak geçmeye nasıl cüret edersin?
Abi.
Within this situation.
Ne diyordu burada?
Eee, şimdi de gazoz mu aldın? Ne zaman?
Full izleyelim.
Adi köpek! Ne haklı? İyi madem. Elimi açıyorum.
İşte benim elim. Oo birader. Arttırmam daha bitmedi.
Ne?
Ne?
Arttırmak mı? Arttıracak bir şeyin kalmadı ki.
Adamın ruhunu ortaya koyuyor.
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
Çok got ya.
Ananın mı? Jotaro.
Ben bunu unutmuştum amına koyayım. Ben bunu unutmuştum. Abdül. <laughs> Anladın mı?
Ruhunu ortaya koyuyorum.
Ne?
Ananın mı? Jotaro, Holly Hanım'ın ruhunu mu?
Anladın mı?
En başta Mısır'a gelmemin sebebi zaten anamın ruhunu kurtarmaktı. Eğer onu kurtarmak için bilseydi etmezdi.
Lan.
Ama da bahsime
Oğlum mouse niye yapışık ya sese? Allah kahretmesin.
Buradan D M S yersek çok komik olmaz mı?
Bir dakika, her şey bozuldu şu an. Başlatın yerini değiştirdim. Her şey bozuldu ha. Dur.
eşit bir şey sunmalısın. Ve o da Dio'nun standının sırrını söylemek olur.
Demek oluyor.
Abi mouse'u kıpırdattığım anda ses gidiyor, çok sinir oldum.
Bu tepki demek oluyor ki Dio'nun standının sırrını biliyor. Ama her kim Dio'ya ihanet ederse yarrağı yer. Eğer hakkında bir sözcük dahi söylerse Darwin'in götü sikilir. Jotaro, kesin kazanacağın için böyle davranıyorsun değil mi? Sana güvenebilir miyim? Elin yeterince iyi mi? Jotaro!
Jota'nın eli bok gibi ya. <laughs> Orijinali de çok komik bunun ya.
Her kim diyor ihanet ederse yarrak yer.
Ee yarram var mısın yok musun? Orospu evladı var mısın yok musun? Yanıt ver amcık. Darwin!
Abi sağ.
O boşaldı.
Bu kısımdan dolayı gereksiz küfür ve gereksiz argo çok var. Ama bu eforsuz.
Benim adım Yoshikage Kira. Ben otuz üç yıllar eskisiyim. Benim evim Kuzeydoğu seksiyonunun içindenim. Moryuhu nerede tüm villalar. Ve ben değilim evli. Ben çalışıyorum olarak bir eleman için cameo mağazaları. Ve ben ev alıyorum her gün tarafından sekiz P M inde en sonunda. Ben içmiyorum sigara. Ve ama ben <clears throat> bazen içiyorum. Ben içindeyim yatağın tarafından on bir P M. Ben de söyledi buradaydı, hayır sorunlarda benim son teftişimde.
Abi bu ya, bu ya. Bu çok eforsuz ya. Son round mu? Abi son round çok... Son round benim için demindi bu arada. Bu kesinlikle diğeriyle kapışamaz. Yani birincim bu, ikincim anamın ruhunu ortaya koyuyorum. Biraz kötü bir final oldu ama easy bir final.
Bir şey diyeceğim lan, bizim bir tane tier list yapmamız vardı. Hatır... Lan ne tier list oğlum, oyun oynayacağım, kısa just chatting dedik ya. Allah belamı verdi ya.
Efor yüzde sıfır, profesyonellik yüzde yüz.
Aynen öyle. Taşındık. Zararına satış. Benim birinci bu.
Yok artık.
Of ya, bu da bu da bayağı iyi.
Stroheim'in parmaklığı santimetre kareye bin dokuz yüz elli kilo basınç uygulayabiliyor. Stroheim'in parmaklığı santimetre kareye bin dokuz yüz elli kilo basınç uygulayabiliyor. Santara'nın uygulayabildiğinin iki katı demek.
Geri zekalı! Alman bilimi dünyanın en iyisi! Santana'nın gücünü görmek! Bu mühendislik harikası mekanik kolları icat etmem için bana ilham verdi!
Abi orijinal orijinal seslendirme de harbi böyle bu arada ya bence. Hani Japon aa.
Hala olmuyor musun? Evet.
S C B sıfır dört dokuz varsa.
Başarılı chat.